Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlere Haziran ayının on biri için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Niyet alın arkadaşlar. Evet, aldınız mı? Bir bakalım. Arkadaşlar, çok az bir süreciniz var. E, bu niyetiniz neyle alakalıysa yakın bir süreçte güzel bir sevinç yaşayacaksınız. Şimdi burada hanenizin içinde sorunlarınız varsa bu eşinizle olabilir. Kiminle yaşıyorsanız bunu, bu kişiyi düşünün. E, bir takım sorunlarınız varsa düzelecek gözüküyor. Yani konuşacaksınız, tatlıya bağlayacaksınız. Ee, ve kafan çok dalgın bu sıralar, bir e, düşüncelisin, odaklanıyorsun, bir şeyleri yapmaya çalışıyorsun. Ee, ama odaklanamıyorsun. Hani odaklanmak istiyorsun, odaklanamıyorsun. Dalgınsın arkadaşım. Çok e, kafaya taktıklarım var gibi. Bir rahat bırak kendini. Ee, karşılıklı birisiyle bir görüşeceksin sen. Bu görüşme işle alakalı olabilir. Bağlantılı bir durum var. Yani iş konularıyla alakalı sanki bir görüşme yapacaksınız. Tatlıya bağlanacak ama birisi de böyle arkadan sizi izliyor yani. Hani sanki size sorun çıkartmak isteyen, sizi kıskanan, hani bu görüşmeyi, bu konuşmayı kıskanan da birisi var. Yani sen bir işle alakalı bir görüşmede bir sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Buna neden olan da bu e, sizi gözlemleyen kişi gibi gözüküyor. Ama bu konuştuğunuz kişi de kim ise sana yol gösterecek. Yani bir takım yardımlarda bulunacak. Ama etrafında kıskançlıklara dikkat et arkadaşım. Özellikle iş konularında insanlara çok güvenme. Çevrendekilere çok güvenme. Evet, e, mecburiyetten görüşme ortamlarınız var ama sen yine de temkinli ol, dikkatli ol. Önemli konuları bu sıralar dillendirme. Evet arkadaşlar, e, sevdiğin insan sana e, bakıyor. Böyle bir, ya aynı iş yerinde çalışıyorsunuz, aynı bir yerde görüyorum ben sizi, devamlı görüyor seni yani. Bu kişinin sıkıntıları var. Kesinlikle bir sıkıntıları var. Ee, bir durgun gibi, bir içine kapanık gibi sen çözmeye çalışıyorsun, çözemiyorsun. Yani bu sıralar sorunları var gibi sana yansıtıyor gibi. Hani soğukluk yapıyor gibi. Onu sen bir kendi haline bırak, o bu durumları seninle düzeltecek. Açıklayacak sana, konuşacak gözüküyor.
Güne böyle bir yorgun bir enerjiyle başlayabilirsin. Keyfin olmayabilir. Ama bakım diyor ki e, neyle uğraşıyorsan, neye çaba vereceksen bu sıralar çok kısmetlisin. Yani sonuç alırsın, karşılık alırsın, uğraş pes etme diyor bakım. Bir işin peşinde olabilirsin. Bu işi bağlamak için hani devamlı olacak bir iş ve rızkını çoğaltacak bir e, durum olarak görünüyor. Bir anlaşma sağlanacakmış burada. Bu konuda seni çok mutlu edecek. Ailesel konularda biraz sıkıntılar var. Ee, bir isteme olayı mı, bir söz olayı mı e, ya da sen neye üzülüyorsun bilmiyorum. Sevdiğin insanla alakalı mı bir sorunun var? Bir isteme söz olayları var ama burada da bir sıkıntılar var gibi. Bunu büyütmemeye çalışın, bir akışa bırakın. Yani birileri sanki sizin e, yani adınızı konmanız, hani ilişkinizde ad konması, hani bir ciddiyete gitmenizde bir sıkıntı çıkarabilir. Ama sonrasında iş tatlıya bağlanacak. O yüzden de çok böyle zıtlaşmayın. Olur mu arkadaşlar? Yani davranmasını güzel e, yapmanız lazım. Kötü bir izlenim bırakmayın. Bakın buraya çok dikkat edin. Benim bu dediğimi yaşayanlar için söylüyorum. Bu hepinize uymayabilir. Arkadaşlar çünkü bu bireysel bir bakım değil. Niyet alıp dinliyorsan beni muhakkak cevabını burada bulacağız. Gözünle alakalı sorun, sorunun varsa bir doktora gitmen gerekiyor. Ya yakını göremiyorsun ya uzağa bir sıkıntıların var, senin muayene olman gerekiyor. Ya da bunu olduysan bir düşüncen var. Ameliyat mı olayım, olmayayım mı? Bir ikilem yapacaksın önce. Sana bir e, teklif sunulabilir. Hani şunu önerilebilir, yani teklif derken e, doktora gittiğinde sana e, şunu yap diye önerebilir. İşte kafan burada bir karışacak ve karar vermek isteyeceksin. E, çok kısmetlisin. İşin yoğunlaşacak. Gerçekten işle alakalı da güzel bir haber her an alabilirsin çalışmıyorsan. Ee, birisi de sana yardım edecek. Böyle devlet dairesi mi, bir yere mi girmek istiyorsun? Birisi mi aracı? Ee, sana bir destek olacak. Yani birisi senin yolunu açacak. Böyle bir yere girmeni sağlayabilir ya da sözü lafı geçen bir insan da sana yol gösterecek. Ama bu senin bir davanla alakalı, bir mahkemelik konunla alakalı. Bu avukatın olabilir. Başka lafı sözü geçen birisi olabilir. H harfi çıkmış arkadaşlar. N harfi var. Ee, ve U, P mi? P harfi, evet arkadaşlar. Bu harflerden de yani harfler uyuyorsa ismin içerisinde ya da baş harfi olabilir. Bir görüşme olacakmış aranızda. Sıkıntılarınız varsa da bu zaman içerisinde çözeceksiniz yakın bir süreçte.
Bu aklındaki kişi de olabilir. Küsseniz adım atabilir ya da sen bir adım düşünüyorsun. Bir e, görüşmeler olabilir. Telefon işareti çok çıkmış. Telefonla alacağınız haberler bu sıralar olacak. Üst üste e, haberler alacaksınız. Bir de dedikodu var. Dedikoduyu da telefonla duyabilirsin. Bu olaya pek karışma arkadaşım. Beni dinlersen ne duyacaksan bak bu birkaç günlük süreçte ne dedikodusu duyacaksan pek karışmamaya dikkat et. Olay sana yansımasın. Kafaya taktığın şeylerle alakalı da keyfine bak. Biraz bırak bu düşüncelerini. Hiçbir şey değişmez. Sen düşündüğünle kalırsın. Keyfine bak arkadaşım. Gerçekten biraz kendini mutlu etmeye çalış artık. Hep böyle birilerini düşünüyorsun. Hep birilerini memnun etmeye çalıştığını görüyorum bakımda. Çok fazla fedakarlık seni yorar. Gerçekten aranıyorsun. Sen bir şeylere çaba gösterdikçe belki de karşındakilere yardım ettikçe e, sana bir e, göremediklerini gösterecek ilahi bir adalet var. Göremediklerini bu sıralar göreceksin. Belki de iyilik yaptığın insanlardan göreceksin ve kendini durduracaksın. Ben ne yapıyorum diyeceksin. Kimin için? Ne için yapıyorum? Kendine bir kızacaksın. Ya bunu yaşadın yakın bir süreçte, yani göremediklerini gördün ya da göreceksin. Bunları yaşayacaksın arkadaşım ve kendini durduracaksın. Fazla fedakarlık konusunda durduracaksın. Evet arkadaşlar, bazen sevdiklerimize kalbimizi, gönlümüzü açarız. Yapamadıklarımızı bile yapmaya çalışırız. Ama bazen göremeyiz yani. Belki sevdiğimiz insanda bir sıkıntı var. Bunu göremeyiz, göreceksin. Tabii bu hepinizin hayatında demiyorum ama fark edeceksin bak yakınlarda. Eğer böyle bir yanlış bir insan varsa, iyilik yaptığın ama anlayamayan nankörler varsa göreceksin. Evet. Değişime burada uğrayabilirsin. Hiç üzülme, görmen gerekeni göreceksin. Ama iyi bir insan da varsa, yani iyi niyetine layık olan bunu da göreceksin. Yani bu iyi niyeti de göreceksin. Dostunu, düşmanı ayırt etmen gereken bir zamandasın. Kime ne yaptığına da ondan sonra daha çok dikkat edeceksin. Evet arkadaşlar, yorgunsun çünkü. Bir takım kelimeler kafanda dönüyor. Bu sıralar seni seven bir insan kırmış olabilir. Bu ilişkinde de yaşanmış olabilir. Akışa bırak kendini. Biraz zamana bırak. Ee, birkaç kişi böyle üç dört kişisiniz. Bir e, yemek ortamınız var. Bugün de yaşayabilirsiniz. Bunu birkaç gün içerisinde de yaşayabilirsiniz. Ama temiz bir görüşme. Bu işle alakalı görüşme, yemek ortamları da olabilir. Ama kalabalık bir ortamda da böyle bir eğlence var. Böyle bir eğlence de alkış çırpılıyor. Yani bu bir nikah olabilir, söz düğün olabilir. E, ya da işte böyle bir eğlence ortamlarında olabilirsiniz. Bir takım planlar yapılacak burada. Tatil planı da yapılıyor olabilir.
Kiminiz arkadaşlarınızla, çevrenizle gitmek istiyorsunuz. Kiminiz ailenizle gideceksiniz arkadaşlar. Ya bir yazlığınız var, böyle bir ortama gideceksiniz ya da birileri sizi böyle bir ortama davet edebilir görünüyor. Mesafeli yolunuz çıkmış, düşünceniz var. Ee, yakın bir yerler değil ama ya bir yerleşim, ya bir değişim, ya bir işte dediğim gibi eğlence, tatil. Gidenleriniz olacak yani ne sebeple gidersiniz bilemiyorum. Hayatınıza göre dinleyin ama yollarınız var. Temiz temiz yollar bunlar. Çok düşüncelisin. Maddi konularda her şey bir anda çözülmeyebilir. Hani bir anda her şey düzene girecek diyemem. Ama kesinlikle rahatlayacağınız bir süreç sizi bekliyor. Biraz bu sıralar fazla para harcaması yapmış olabilirsiniz. Biraz zorlanabilirsiniz. Ama bu, bu yakın bir süreçten sonra düzelecek diyor bakın. Kısmetin çok. Büyük bir kısmetin var. Bir yerden bir para bekliyorsun. Toplu bir para bu sana gelebilir. Bu seni çok rahatlatacak ama. Bir de bir yerin satışıyla alakalı da haber bekliyorsun. Bu haber de sana yakında gelir arkadaşım. Bir rakamıyla gözüküyor. Ya bir hafta ya bir gün ya da belli vakitlerde bu durumun olacağını görüyorum. Sevineceksin, rahatlayacaksın, bir nefes alacaksın. Yani bu durumla alakalı bayağı bir mücadele etmişsin sanki öncesinde satılsın diye. Evet arkadaşlar ve anne midir baba mıdır böyle büyük bir insandan da bir destek göreceksin ama burada bir kedi var, nankörlük de var. Yani senin akraba çevrenden birisinden bir nankörlük gördüğünü görüyorum ya da birisinin bir çıkarı olacak. Dikkat et. Gözü açık ol. Kimin ne istediğine bir bak bu sıralar. Neyi ne sebepten istiyor. Ya da araştır. Diyelim ki bir miras paylaşılacak. Örnek veriyorum arkadaşlar. Bunu gördüğüm için söylemiyorum. Bunu araştır. Hakkını mı alabiliyorsun yoksa ne kadarını veriliyor sana? Yani bir şeylerde bir e, sinsilik var, bir nankörlük var. Bir bak bakalım. Yani etrafına bir bak bakalım kim ne yapıyor diye. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.